Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuzda ben ve <laughs> annem. <laughs> Evet. Siz Wanted Plus kanalındasınız. Şu şu kerize bakın ne?
Ne sen bana kesiyorsun lan? Abi niye, niye ölmüyorsun lan?
Yani değil, değil mi la? Ana! Unuttum ya. Ee, ben ayarlara girip ee, özür dilerim arkadaşlar.
Ama ben gittim elmas almaya. Kazanmaya.
Bugün yeni bir icadımız. Ay! Anam!
<laughs>
Benim ulan benim elmas makinemle ne yapıyorsun ha? Ha keriz.
Babacım.
Alamazsın ya. Keriz seni.
Otuz, senin anan anana o kadar var ya ben.
Keriz. Kerize bakın ya. Ay.
Ben gittim sen magazinden bir şey çağıracağım lan.
Ay değme la. Anne turla marketine mi?
Ama adamımızı söndür.
Evet.
Adamı söndür lan adamı.
Hayır efendim. Ee,
Ee,
anam ne vuruyor ne bana?
anam ben to tort yiyeceğim, acıktım be.
Pasta değil. Ola Türkçe bilmiyor mu ya? Ona pasta diye.
Pasta.
Bakın benim dükkanım, ben marketimde ne ne yapıyorsun ha? Ne alacaksın?
Evet, kaç elmadır?
Ee, iki elmas.
Hı? Daha almayayım sen o için.
İki el
Oğlum da dur.
da alabilirsin.
Ben şu an yerim lan. Bak.
Ha da ha, tamam da git de git evin geç şu eti al da gel.
Bisikletle ver lan bana.
Ee, iki elmas.
Bende gelmez yoktur. Onu siktir buradan.
Aa, evet. Ana ben acıkmışım.
Tamam lan elmas vereyim lan. Kaç tane demişti on?
İki elmas. Ya oh be. İki tane, hayır. Altı tane fırından patatesim var ya. Pa patates pa Evet.
İki elmas mı? Al. Al. Dur lan alsana.
Versene ya.
Al.
Evet. Önemli. Aa. Gidebilirsin. Evet arkadaşlar. Birinci benim müşterim tamam.
Anam kapıdan ay. Anam yağmur, yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Şeyler akıyor.
Rüzgar bir binoşi binali selden götürüyor. Ana şuraya e, fırından patates koyalım. Fırından patates üç elmas. Ee, sen neden benim e, şey makinamdan alıyorsun ha? Sen, sana da yaptım ya. Örtüsen ya. Evet. Ve ne yapıyorsun ha? Ah seni keriz. Şimdi sana senin son geldi. Aa keriz. Ne yapıyorsun ha? Ha? Babamın tarlası mı bu?
Şapkan gitti.
Eee kim açtı la şapkamı?
<laughs>
Ana şapkamı kırdın ya. Ee, sana kim dedi benim elmas keriz? Kerize bakın ya. Keriz. Ana keriz. Tamam la daha. Tamam biz burada işitmeyeceğiz. Ee, tamam git yukarı. Benim benim bankam var.
Dalkolop
Bakın banka. Ee,
banda panda.
ee, dün bir kaza oldu arkadaşlar. Bakın şuraya. Ee, dün dün biz e, bir şeyler yapıyorduk ve o istemeden o bloku kırdım. O taş blokunu. Ve lav her yere akmaya başladı. Hani bakın.
Anam!
Allah. Ne yapıyorsun ya?
Aa!
Ana sen keriz misin ne? Keriz.
<laughs>
Yerine koy la o taşı.
Koyuyor çevgiyi çabuğdan. Lan gel.
Anam evim yanıyor ya.
Köylü bakıyor lan sana.
Köylüne bakın ya. Yardım etsene.
Yetmeyeceğim lan.
Eee köylü sana, keriz seni. Köylü sana soracak değil ya. Aa,
Merhaba köylü.
oh be.
Merhaba lan. Ona senin de şapkan var.
Ee, benim şapka, şapkam yok ya. Şu şu keriz var ya. Şapkamı kır, ee, neden kaçtın lan? Evet. Ne yapalım bilmiyorum ama.
Ne tahta yanıyor?
Ne?
<laughs>
Ne yanıyor ya? Ana ne yaptın la keriz? Senin yüzünden evim yanacak ya.
Ay ne vuruyorsun lan keriz? Evet sana da benziyor keriz. Bilo ne yapıyorsun ya? Anam evim yanıyor la.
Ne oluyor lan?
Aa, o ne la?
Ama ben evime kaçmadı, Ömer beni polise çağıracak.
Eee seni keriz. Kafanı.
Sikim. Aa, bir buldum kapıyı.
Eee Binoş. Hemen gidelim.
Anam evine bir köylü, evine bir köylü atıyor. Kalkın lan. Hadi ne sorun?
Vay.
Anam! Mama! Ha! Senin kıyın ananı sikeyim.
Ee, arkadaşlar. Bakın şuraya. Evet yatabiliyoruz. Yat la.
Ama mama anne la.
Kim ne kim bekliyor la? Dava yat la.
Yem pasta yem lan dur.
Yatsana. Ay sen pastanın. Yat ya yat.
Yattım lan.
Ee,
Anam mama geldi evime.
e, mama demek istedin yani. Değil mi?
Hı hı.
Ee, arkadaşlar. Ne? Ya sen niye benziyorsun ha? Benim adım Benim adım Mahmut. Ne? Mahmut mu? Ola benim dedemin adı da Mahmut. Aa sana ya. Mahmut. Ne geziyorsun lan elinde opsiyonla? Sana mı soracağım? Ee, evet bana soracağım. Ee, ne ki? Ben de sana keriz sanardım ya. Keriz sen. Ana sen kime keriz dedin? İşini bitireceğim. Kerize bak ya. Anam. Ee, arkadaşlar e, bakın. Keriz. C L P E P. Evet. Biz şurada bir koyun keselim. Evet. Anam kim vuruyor? Aa, seni şimdi öldüreceğim.
Keriz ya. Anam Creeper. Creeper ne, ne yapıyorsun ha? Creeper.
Creeper.
Evet, öldürdünüz o Creeper'ı.
Kirpi. Kirpi.
Creeper. Ya. Ne yapıyorsun ha? Ulan görmedin mi şimdi Creeper'ın Creeper'ın işini bitirdik? Ne? Hayır la, olamaz. Ya olur olur. Git lan buradan. Dedesi.
Ama yüzüyorum lan ben. Suda.
Ee, Binoş.
De derede yüzüyorum ben.
Bi Binoş. Sen istersen bankamıza bir gelsene. Elmas yatırırsın.
Neden lan?
Aa, sen neredesin ya?
Anam suda kaldık.
Aa, suya mı düştün ya? Ana ne oluyor lan? Zombi istilası.
Ne?
Ana. Zombiler, kerizler. Zombi, keriz. Gelsen zombi keriz.
Neredesin lan sen? Evindesin.
Hayır. Evimde değilim.
Ya nerede?
Bir keriz zombi öldürüyorum ya.
Ben seni başı görmüyorum.
Ana ne oluyor la? Creeper, zombi. Ne oluyor la? Ne yapıyorsun la? Eee, görmüyor musun la? Nasıl salak gibi bakıyorsun ha? İt. Kerizin teki ya. Arkadaşlar size bir bir şey göstereceğim. Ana ne oluyor la? Ee, ayarlara giriyorum. Ee, video birinci şahıs, üçüncü şahıs arkadan. Arkadaşlar ben öyle kerize benzeyeyim mi ya? Hayır la. Kerize benzemiyorum.
Anam zombi buldu. Suyun altında zombi var.
Ah. Ana bu olmuş. Bakın bana. Kerize benzemiyorum değil.
Neredesin lan?
Ee, bana bakın arkadaşlar. Ee, ne yapıyorsun ha? Ana kerizin tekiyle. Ana anam anam. Bu kamerayla yürümek çok zor. Ee, keriz miyim la? Ben sana keriz değilim la. Ee, şunu bir on, önden koyalım arkadaşlar. Ee, ee, Al sana.